Oldu.
Merhaba arkadaşlar.
Var.
Bugün size Zoo Toys'un Zıp Zıp Kurbağa oyununu oynatacağız.
Allah. Evet.
İlk önce başlayalım.
Evet. Evet.
Renkleri tanıyalım değil mi? Bu hangi renk?
Hı hı. Kırmızı.
Evet. Bu.
Mavi.
Bu.
Yeşil.
Bu.
Sarı.
Evet. Her kurbağamızdan ikişer adet var değil mi anneciğim?
Evet.
Bakalım iki mi kaç adetmiş görelim bir. 1, 2. Evet, iki tane kırmızı. İki tane mavi.
Kırmızılar buraya.
Evet.
Maviler de şuraya.
Evet, sarıları al anneciğim.
Kırmızılar.
Sarılar.
Sarılar da buraya.
Evet. Bunları ilk önce bölümlere ayıracağız.
Yeşiller de buraya.
Al bakalım renklerine göre.
Kırmızı da şuraya.
Evet, renklerine göre bölümlere ayıracağız.
Yeşil de buraya.
Al bakalım.
Tamam Gökhan.
Evet.
Mavi de şurayamış.
Evet. Şimdi her bir renkten üçer adet kurbağamız var. Şimdi bunları ne yapacağız? Zıplatacağız.
Evet.
Hadi bakalım başlıyoruz zıplatmaya.
Ben sarı aldım sayın sen.
Zıplat bakalım. Hop.
Hop hoppa.
Hop. Devam ediyoruz.
Ne ya nerede?
Devam edelim anneciğim.
Ama nerede?
Devam edelim. Buradaymış.
<laughs>
Zıplat bakalım.
Allah nereye gitti kurban?
Yardım edeyim ben sana istersen. Sen devam et bir tane. Evet, kovayı yaklaştıralım biz şimdi biraz.
Böyle koyalım.
Evet, kovayı yaklaştıralım. Hoppa. Şimdi ben de sıra, ben yapıyorum.
Evet, yapabilirsiniz. Göster.
Hop. At bakalım.
Nerede?
Hemen arkada tekrar basıyoruz. Sanırım biraz yetenek istiyor. Evet, devam ediyoruz.
Hı.
Kurbağalarımız çok inatçı.
Evet, çok inatçı.
Evet, çok inatçılar. Bir tanesini.
Evet arkadaşlar, şimdi zıp zıp kurbağalar nasıl yerleştirilemez onu izliyoruz hep birlikte.
Bizimkiler bu.